Arkadaşlar, ben LPS Yağmur'dan Ebi. Bugün sizlere miniş kentimizi tanıtacağız. Çok güzel oldu. Ama isterseniz üst kattan başlayalım. Ve evet arkadaşlar, üst kattayız. İşte şahane oyun evimiz. Üst katta da postane var. İşte gördüğünüz gibi alt katında da oyun parkı var. Burada minişler salıncakta sallanıyorlar, eğleniyorlar. Aa, merhaba Penalink. Ah merhaba, ne yapıyorsun? Hiç, miniş kentimizi çekiyoruz. Oo, harika olmalı. Evet, sen ne yapıyorsun burada? Ben de limonata yapıyorum. Limonata sıkıyorum. Aa, neden? Aslında harika bir tane oyuncak gördüm ve onu almak için. Harçlık biriktiriyorum yani. Aa, çok iyi. Ben de bir tane limonata alabilir miyim? Yayında değil misin sen? Ah, pekala, yayından sonra alırım. <laughs> Aa, bu sesler de ne? Bu sesler de ne böyle? Ah Çilek, ne yapıyorsun orada? Aa, merhaba Ebi abla. Merhaba da orada ne yapıyorsun öyle? Görmüyor musun, şu altındaki enfes keki yiyorum. O gerçek değil ki. Ha? Ah evet. Gerçek değilmiş. Aa, olamaz. Açlıktan hayal görmeye başladım herhalde. Gidip alt kattaki kafeye gideyim ben. Bir şeyler yiyeyim. <laughs> İyi fikir. Ve evet, şu anda minişler kuaföre ilerliyoruz. Yıldız'ın kuaförü. Merhaba Yıldız. Ah merhaba, ne yapıyorsunuz burada? Hiç, miniş kentimizi çekiyoruz. Aa vay canına. Senin kuaförünü tanıtmaya geldik. Aslında buradaki her şeyi tanıtıyoruz. Aa çok güzel. Bu arada yeni dövmemi de göstermek istiyorum. Aa, dövme de mi yapmaya başladınız? Tabii ki burada her türlü güzel şey yapılır. Bu arada şu sabunu yeni almışsın galiba, çok güzel kokuyor. Evet. <laughs> Bugün hiç müşteriniz yok mu? Üzgünüm, bugünlerde pek fazla müşteri gelmiyor. Herhalde tatile gittiler. Olabilir. Şu anda kentteki herkes tatile gidiyor. Evet. Her neyse, görüşürüz. Aa, ne haber Fifi? İyi. Ne yapıyorsun? Miniş kentimizi çekiyoruz. Ne güzel. Tokaların güzelmiş bu arada. Ah sağ ol. <laughs> Görüşmek üzere.
Ve evet, sonra gülmekten küt diye düşüp bayılıyorum. Çok komikti. <laughs> Aa, merhaba Boncuk. Merhaba. Bu yanındaki de kim böyle? Ama tabii sen onu tanımıyorsun değil mi? Şehre yeni gelen misafir. Birkaç güne gidecek ama. Aa, öyle mi? Merhaba. Ben Ebi. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Pembiş. İsmin güzelmiş Pembiş. Sen kentteki hangi yerleri gezdin? Ben sadece kuaföre bir de oyun parkını falan gördüm işte. Tamam, istersen sen de bir bizimle gel de sen hem sana da şehrimizi tanıtmış oluruz. Aa, gerçekten mi? Tabii ki. Hadi gel. Tamam. Woohoo. Görüşürüz. Ve evet, şimdi alt kata gidiyoruz. Beni bekle. Ve evet arkadaşlar, alt kattayız. Gördüğünüz gibi burada, yani alt katta sinema var. Oo, vay canına, sinema güzelmiş. Burada her türlü eğlence yeri var galiba. Evet. <laughs> Oo, sinema gerçekten güzelmiş. Her gün başka bir film galiba, değil mi? Ah evet. Aa, birisi mısır çöpünü atmış. <laughs> Aa, şeker satışları hala devam ediyor. Merhaba şekercik. Aa, merhaba, bir şeker ister misin? Evet. Hadi gel. Alın bakalım, ikinize de bir şeker. Teşekkürler. Bir şey değil. Buranın şekerleri çok güzelmiş. Evet. Bizim kentimiz şekerleriyle meşhurdur. <laughs> Gerçekten öyle. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi şekerciğimizin yanındaki kafeye gidiyoruz. Birazcık küçük ama olsun. Zaten onun yerine yakında miniş tatlı araba gelecek. Zaten miniş tatlı araba kargoda. Ama onun yemekleri bu kadar lezzetli olur mu bilmiyorum. Bakacağız. Pardon, sakarım da. Bugün kaç tane müşteri geldi hesapladın mı? Evet. <laughs> Sonra o günden sonra daha bir daha hiç denize girmeyeceğim. Gerçekten çok korkunçmuş. Evet. Merhaba Prenses abla. Aa, merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Hiç, miniş kentimizi tanıtıyoruz da senin kafeni de çekmeye geldik. Bu güzel kafeni ve harika yiyeceklerini. Teşekkürler ama onu yan taraftakine sormalısın. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. <laughs> Her neyse. İşte burası da harika yemekleri olan müthiş kafemiz değil mi? Evet. Aa, merhaba. Merhaba. Ne konuşuyorsunuz böyle? Korkunç olayımı anlatıyorum da denize düştüğümde. Aa, <laughs> her neyse. Hadi gel bakalım buradan gidelim. Aa, pardon. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Sen bu kentteki yeni kişi misin? Evet. Aa, muhteşem. Demek kente yeni minişler geliyormuş. Ah, harika. Buna neden bu kadar şaşırdın ki? Seni çok sevdim. Var ya seninle harika oyunlar oynayabiliriz. Muhteşem. <laughs> Evet, ben bugün geri dönüyorum. Olsun. Benimle oynar mısın? Yayından sonra olabilir mi? Evet. <laughs> Oley. Saat 12'de seni bekliyorum ama. Tamam. <laughs> O birazcık fazla heyecanlıdır. Hadi gel. Şimdi sinemaya. Değil. Panayıra. Oo, vay canına, burada panayır bile var mı? Tabii ki burada her türlü eğlence yeri var. Of, çok güzel. Hadi gelin bakalım. Birisi çantasını düşürmüş. Merhaba. Aa, merhaba, panayıra mı gireceksiniz? Aa, ama o kamerayla olmaz. Zaten panayıra girmeyi düşünmüyoruz. Sadece önden bir resmini çekelim dedim. Ben giriyorum. <laughs> Ve evet, panayırın içini göstermeyeceğimize göre yan taraftaki tur arabamız, ama o daha doğrusu bir eğlence arabası da olabilir. Çünkü içinde her türlü park var. Yani salıncak, kaydırak, dönen aletleri falan, hamak. Harika bir araba. Ha, evet, hamsterlar için yer bile varmış. Vay canına. Evet. Geki. Aa, dikkat et, düşeceksin. Aa, aa. İyi misin? Evet. Onlar bu kentin en yaramaz minişleri. <laughs> Aa, ama çok sevimliler. Her neyse. Aa, benim saatim gelmiş. Gitmem gerekiyor. Kent için teşekkürler. Bir şey değil. <laughs> Görüşürüz. Seni çok sevdim. Peynire ne diyeceğim ben? Her neyse. Evet, işte gördüğünüz gibi burası da miniş kentimizdeki araba. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mısır.